Ha ha ha, ki ki ki, dost var mı hakiki? Herkes diyor kanki, çok lazım sanki.
Kız kardeşimden ayrılacaksın.
Tamam abi ama ben bunu bir şartla kabul ederim.
Neymiş lan o şartın?
Kız kardeşini ararım. O da kabul ederse o zaman ayrılırım.
Ara lan o zaman.
Tamam arayayım. Alo.
Efendim?
Şu anda abin yanımda. Ayrılmamızı istiyor. Bunu kabul ediyor musun?
Abim ne derse o.
Tamam. Görüşürüz.
Ne dedi?
Abim ne derse onu dedi. Biz şimdi ayrıldık yani.
He.
Sen şimdi benim neyim oluyorsun? Sevgilimin abisi değilsin. Sana herhangi bir şekilde saygı göstermek zorunda değilim.
Ee?
Sen şimdi beni sevgilimden ayırdın yani. Ben de seni şimdi...
Bayan hanımefendi ne güzel söylemiş Neşet Ertaş. Kadınlar insandır, bizler insanoğluyuz. Karı! Değerli arkadaşım, bu hiç hoş bir hitap şekli değil. Lütfen biraz daha nazik olarak söyler misin? Nazik
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
I don't know what you heard about me.
Gel lan gel, acımadı bile.
Sanırım bu yetmedi ha?
Hadi yiyorsa gel.
Sanırım yetmedi. Adam olacaksın lan. Çıkışta gel, çıkışta.
Tamam abi.
Dolap.
Trick shot.
Kızlarla fotoğraf çektirirken. Erkeklerle fotoğraf çektirirken.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Beğenmezsem atar mıyım salaklar?
Muslim.
Ты, ты псих! Ведь тебе же сотрут все твои воспоминания!
А, да чего тут есть такого особо важного?
Burada borazan çalmak yasaktır.
Kafama sıkar giderim.
Güzel yüzlü papatya.
Gel hadi gemileri yak. Ne sağına ne de soluna bak.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder when.
Let the darkness take control.